Bir ilkokul öğrencisinin de daire satın alabileceği bir ekonomik finans sistemine geçildi Türkiye'de. Bu yatırımın demokratikleşmesi adına çok iyi bir çıkış. Bahsettiğim proje Damlakonut projesi. İstanbul'un Başakşehir ilçesinde 5000 konut inşa edilecek 5 sene içerisinde. Bu 5000 konut direkt daire şeklinde satılmayacak. Her bir daire binlerce hisseye bölünecek. Bu bölünen hisseler karşılığında bir dairenin bütün hisselerini toplayan daireyi satın alabileceği gibi sadece dairenin bir kısım hissesini toplayanlar da topladıkları hisse kadar dairenin sahibi olacak. Tabii ki isteyenler hisselerini satıp istediği zaman çıkabileceği gibi isterse biriktirmeye devam ederek daire sahibi de olabiliyor. Burada yatırımın demokratikleşmesi adına gerçekten iyi bir adım. Şunu söylemek gerekiyor. Türkiye'de daire almak önemli bir yatırım. İleride de ben getiri sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi daha önceden bu proje bir kere denenmişti. Ama bazı spekülasyonlar ve arkasında durulmayan destekler yüzünden çok istenilen iyi sonuç elde edilememişti. Ama bu Damlakonut projesiyle Başakşehir'de geliştirilen arkasına TOKİ'nin ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın birlikteliğiyle aslında bir nevi devlet güvencesi de sunularak 5000 konut inşa ediliyor. Şimdi ilkokul öğrencisinin satın alınmasındaki fırsat şuradan geliyor. Bir daire binlerce hisseye, hatta yüz binlerce hisseye bölündüğü için bir hissenin bedeli de ortalama 7 TL'den başlayan fiyatlarla sunuluyor. Bu şu demek, bir dairenin tamamını satın alamasanız da ya da bir daire satın almak için peşinat biriktiremeseniz de en azından ileride daireler iyi fiyat yapacağını düşünerek bir kısım hisse satın alarak dairenin bir kısmı satın alınabilir. Dolayısıyla kişi eline geçen 5-10 TL ile dahi bir dairenin küçük bir kısmına sahip olabilir. Onun için ilkokul öğrencisinin de cebindeki 5-10 TL ile daire yatırım yapabileceği bir fırsat sunmuş oldu. Bu gerçekten çok kıymetli. Neden? Yatırımın demokratikleşmesi gerçekten önemli. Eğer parayı belli bir kesimin elinde toplarsanız orada gelir adaletsizliği büyük bir seviyeye geldiği noktadan itibaren artık hem teröre sebebiyet verecek hem de halk içerisindeki ayrılıkların başlamasına sebep verecektir. Burada benim aslında demokratikleşmekten kastım şunu söylemek istiyorum. Türkiye'deki bankacılık sistemindeki gerçeklikten de bahsedelim. Bugün Türkiye'deki bankadaki paraların %78'i sadece kullanıcıların %1'ine ait. Çok büyük bir gelir adaletsizliği var. Yani mevduata yatırılan paraların Mudilerin kendi hesabındaki paraların %80'i sadece bankadaki %1'lik bir kesime ait. Dolayısıyla bu kişiler kendi arasında çok büyük zenginliğe koşar adım giderken diğer altta kalanlar aynı hızla da fakirleşmeye devam ediyor. Bu sorunun çözülmesi için gelirin bir şekilde en azından dağıtılması ya da alttan gelen küçük yatırımcıların da elle dokunur bir yere yatırım yapması gerekiyor. Bakın son 4 senede 5 senede Türkiye'de bu enflasyon sebebiyle bankada parası olanlar faizden çok yüksek gelir elde edip servetlerini iki katına çıkarırken aynı şekilde parası olmayanlar da borçlanarak varlıklarının bir kısmını eritmek zorunda kaldı. Bu noktadan sonra eğer küçük yatırımcılar doğru bir şekilde yatırıma kendilerini kanalize etmezlerse bu fark açılacak. Şimdi bu geliştirilen proje bu farkı kapatmak için geliştirilmiş çok iyi bir örnek. Neden? Genelde büyük servet sahipleri bir yere konuşmaya gittiği zaman hep sıfırdan bire nasıl geldiklerini çok fazla anlatmazken birden yüze nasıl çıktıklarını çok kolay bir şekilde anlatıyorlar. Ama bir yatırımın servete dönüşmesindeki zor olan kısım sıfırdan bire çıkmaktır. Birden yüze çıkmak daha kolaydır. Dolayısıyla hatta büyük yatırımcıların önemli bir kısmına ilk sermayemi nasıl edindiğimi sormayın diye de şakayla karışık bu işi dalgaya vururlar. Onun için ilk dükkanın açılması zorken 5. 6. dükkanın açılması ilk dükkana göre çok daha kolaydır. Burada ilk dükkanın nasıl açılacağını anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu Başakşehir'de geliştirilen 5000 konutun 2029-2030 gibi teslim edilecek bu projenin en azından toplumun alt kesiminin de, yani cebinde parasının bir daire almaya yetecek miktarda olmayanların da en azından sadece cebindeki 5-10 TL'yi yatırarak önümüzdeki 4-5 sene içerisinde dairelerin fiyatlarının artmasıyla oradan gelir elde etmesi çok anlamlı bir yatırım stratejisi. Bunu şunun için söylüyorum. Türkiye'de gayrimenkul yatırım niye sürekli kazandırıyor? Ondan da bahsetmek gerekiyor. Öncelikle Türkiye yurt dışından, özellikle Afrika ülkelerinden, Orta Asya'dan ve Orta Asya'nın altındaki Güneydoğu Asya'dan çok ciddi bir göç dalgası alıyor. Her sene milyonlarca gelen bir göçmen dalgası var. Aynı zamanda İstanbul'da, İzmir'de ve Kars'ta beklediğimiz büyük depremler var. Herhangi bir deprem anında yeni konutlara ihtiyaç duyuluyor. Mevcut binalar yıkılmasa dahi, çünkü oturulamayacak duruma geliyor. Diğer dördüncü sebep de nüfus artışından dolayı konut ihtiyacı sürekli artıyor ve üretilen konut sayısı her sene yetersiz. Çünkü enflasyondan dolayı şirketler kendi mali muhasebesini yönetemediği için. Şimdi konuyu toparlamak gerekirse Bu Başakşehir'de geliştirilen 5000 dairelik projeyle birlikte artık ilkokul öğrencisinin dahi cebindeki çok küçük miktarla yatırım yapmasını ben çok anlamlı buluyorum. Neden? Yatırım genellikle, özellikle daire yatırımı Türkiye'de minimum 30 yaşında, genellikle de 35-40 yaşından sonra girişilen bir aktivite oluyor. Ama doğrusu kişinin gelecek kaygısı yaşamadan ayakları üzerinde durabilecek bir özgüvenle hareket edebilmesi ancak erken yaşta yatırım yapabilmesiyle mümkün. Şimdi denilebilir ki erken yaşta yatırım yapmasa dahi insanların birçok kısmı ileriki yaşlarda yatırım yapmaya niyetlense dahi yapamıyor. Çünkü ceplerinde para yok diye tartışıyorduk. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Sıfırdan bire çıkmak için de biraz mücadele etmek gerekiyor. Bu mücadelenin ilk adımı gayrimenkul yatırımı büyük bir sermaye gerektirirken normalde bu projeyle artık insanlar cebindeki sadece 5-10 TL ile eline geçen her küçük parayla bir gayrimenkul yatırım yapabilecek. İstediği zaman bunu Borsa İstanbul'da listeleneceği için alıp satabilecek. Birkaç sene bekleyenler de ya da proje bittiği zaman da bir peşinat biriktirmiş olacak. Üstüne çekebileceği bir krediyle bu projeden daire sahibi edinmiş olacak. Ya da sadece yatırım amaçlı hisseleri toplayıp daha sonra gelir etmesiyle bu satıştan karını alıp çıkacak. Dolayısıyla artık daire yatırımı yapmak için de mutlaka bir peşinat verip yüksek kredilerle bir projeye girmenin gerek olmadığı bir dönem. Bu daha önce de söylemiştim. Bir kere denenmişti ama istenilen sonuç çok iyi elde edilmemişti. Ama bu projenin arkasında hem TOKİ'nin hem de gayrimenkul yatırım ortaklığının Emlak GYO'nun bulunması iyi bir avantaj. Bu fırsatı ilkokuldaki öğrencilerden 45, 50, 60 yaşına kadar insanların değerlendirmesi ben anlamlı buluyorum. Artık yatırım yapmamak için de bir kaçmak bahane üretilmemesi gerektiğini düşünüyorum.